Aa, balık da var. İlginç. Burası Nallıhan ilçesi Sarıyar köyünün üzerinde olan Gürleyik şelalesi. Tamamen rastlantı olarak geçerken burayı gördüm ama bu kuraklıkta birdenbire bu su, bu su bolluğu vaha gibi geldi. Ve çok ilginç. Hem bol su hem tertemiz pırıl pırıl ve çok hoş havuzlar var. Şuradan havuzlara doğru gidelim. Şurası çok enteresan. İnanılmaz. Neredeyse bir elli bir altmışlık bir derinlik var. Su çok soğuk değil ama ılık da değil. Çok ilginç. Enteresan. Gümbür gümbür akan bir su. Yani atlayıp da dalacak kadar derin. Çok enteresan. Tam bir havuz. Burada da bir kedi var. Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun sen?
Gürül gürül akıyor. Çok temiz. Pırıl pırıl bir su. Hani derler ya gibi gözüküyor. Yani şuralarda herhalde yaklaşık yine bir metre falan derinlik. Görüldüğü kadar havuzları doğal. Yani suni yapılmış bir havuzlama yok. Şöyle. Etrafı orman. Yani gölge. E zaten piknik alanı diyor aşağı kısmı. Böyle kayalık. Aşağı doğru iniyoruz şelale boyunca. Esasında şurada da bir düşen su var. Şelale diyelim. Sonra tekrar suyla buluşuyoruz. Hemen Mihalıççık, Sarıyar ilçeleri arasında giden yolun hemen altında. Yani Mihalıççık'tan çıktıktan sonra yaklaşık herhalde on beş yirmi kilometre sonra buraya geliniyor. Evet, bu da ilginç. Ha, muhtemelen burada bir değirmen var. Yukarıdan buraya su düşürülüyor çünkü ve bir bina var, evet. Yukarıda da değirmen var. Ya mısır ya buğday öğütüyor.
Bir çıkalım bakalım. Evet, burada bir değirmen var. Un değirmeni. Buğday öğütüyorlar. Bu merdivenlerden çıkınca değirmene ulaşıyoruz. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Sürpriz oldu burası.